Merhaba arkadaşlar. Kurs içerisindeki videolarımız Visual Studio 2019 sürümüyle çekildiği için bu bilgilendirme mesajını paylaşmak istedim. Visual Studio 2022 kullanarak da derslere devam edebilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Sadece versiyonu 6.0 yerine 5.0 seçerek dersleri izlemeye ve uygulamaya devam edebilirsiniz. Ufak bir örnek yapalım. Önümüzdeki derste tabii ki sıfırdan başlayıp ilerleyeceğiz. Bu ders sadece bir bilgilendirme videosu. Create New Project diyerek yeni bir proje oluşturuyorum. Console App'i seçeceğim. Proje Name kısmını geçiyorum. Dediğim gibi bir sonraki derste her şey sıfırdan alınarak anlatılacak. Karşınızda bulunan sayfa versiyon seçme sayfası. Visual Studio 2022'de .NET 6 versiyonu geldi. Uzun zaman destek alacak bu versiyon. Ama .NET 5.0 ile 6.0 arasında bizim derslerimiz özelinde çok bir fark olmayacak. Farkları da kursun sonunda dinleyeceksiniz arkadaşlar. .NET 5.0 versiyonuyla derslere devam etmenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde aynı frekansta olacağız. Bir sonraki derste Visual Studio 2019 açılacak ama siz 2022'yi açarak da 5.0 versiyonunu seçerek derslere devam edebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.